Ve şimdi çarpıcı sonuçların yer aldığı Sürdürülebilirlik ve İtibar Araştırma Sunumu için ZENNA Genel Müdürü Nuray Koçak'ı sahneye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Ekrana da yansıtabilir miyiz acaba araştırmayı? Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Türkiye Etik ve İtibar Derneği ile beraber gerçekleştirdiğimiz iş etiği ve ESG'nin kurum itibarına olan etkisini ölçümlediğimiz bir araştırmadan bahsedeceğim. Bu araştırma tabii ki çok detaylı. Ben sadece burada kısıtlı vaktimiz olduğu için bazı verilerini paylaşacağım. Siz dilerseniz, tamamına erişmek isterseniz TEİT ile üzerinden ulaşabilirsiniz araştırmaya. Biz KPMG ile beraber ZENNA olarak burada iş ortağı olarak yer aldık. Araştırmamızın amacı aslında iş etiği ve ESG'nin kurum itibarına olan etkisini ölçümlemek, iş profesyonelleri nezdinde aslında bu konunun ne kadar önemli görüldüğünü, kendi şirketlerinde ve özel sektörde de performansının nasıl bulunduğunu ve ESG'nin yine özel sektör ve kendi iş yerlerindeki önündeki bariyerleri sorgulamaktı. Bu nedenle 4 Ağustos 19 Eylül tarihleri arasında 44 sektörden fazla sektörden olan 145 iş profesyoneliyle görüştük. Online anket yöntemini kullandık. Buradaki amacımız dediğim gibi yine hem iş etiği hem de ESG'nin kurum itibarıyla nasıl bir ilişki içerisinde olduğunu sorgulamaktı. <coughs> Bu nedenle de yine ESG performansını, iş etiği performansını ve kurum itibarının endeks skorlarını çıkarıp bunlar arasındaki ilişkiyi irdeledik. Peki kimlerle görüştük? Cinsiyet dağılımına baktığında dengeli bir dağılım görüyoruz burada. Yaklaşık %6'sı iş profesyonel, görüştüğümüz iş profesyonellerinin %6'sı cinsiyet sorusuna cevap vermedi ama gördüğünüz gibi dengeli bir dağılım var. Çoğunluğu 35-55 yaş arasındaki profesyonellerle görüştük. Ünvan ve kıdeme baktığımızda yaklaşık her 4 yöneticiden 3'ü orta ve üst düzey yöneticiydi. Kıdemde de ortalama 17,5 gibi bir kıdem ortalamamız vardı. Sektörde daha önce de söylediğim gibi 44 sektörün üzerinde bir sektörle görüşme sağladık. Burada sadece %2 ve üzerinde olan sektörleri belirttik. Diğer ise yine %2'nin altında yer alan sektörlerin toplamını ifade ediyor. Bu bize ne sağladı? Aslında birçok sektörden görüş alarak bizim bu konudaki çeşitliliğimizi arttırdı.
Peki biz bu araştırmayı yaparken nasıl bir kurgudan faydalandık? Şöyle ki hem ESG toplam performansını, hem itibar yönetimi performansını, hem de iş etiği uygulamaları performansını hesaplayabilmek için hep beraber çalışıp bir endeks çalıştık. Burada ESG için KPMG dünya nezdindeki birçok ESG kriterini araştırdı ve ESG'nin sosyal, çevresel ve yönetişim ana performanslarının altında 15 tane açıklayıcı detay kriter ortaya çıkardı. İş etiği tarafındaysa yine TEİD uluslararası normlara sahip 7 ana boyut üzerinden skorunu hesapladı. İtibar yönetimi performansındaysa dünyada bugün <clears throat> en önemli modellerden biri olan, yine benchmark olarak kullanılan Repman itibar yönetimi performansını kullandık. Burada da yine gördüğünüz gibi yeni ana boyut üzerinden hesaplarımızı yaptık. Öncelikle iş profesyonellerine biz şunu sorduk. ESG ve iş etiğinin iş sonuçlarını etkilemedeki öneminden bahsettik ve bu soruyu direkt sorduk. Sizce ne kadar iş sonuçlarının başarısını etkiliyor diye sorduğumuzda %88 ve 93 gibi gerçekten yüksek bir orana sahip bir skor verdiler. Peki bu kadar önemli olduğunu düşünüyor iş profesyonelleri ama hem özel sektörde hem de kendi sektörlerinde bu konunun ne kadar başarılı bulduklarını sorduğumuzda %38 gibi aslında çok zayıf bir skor verdiklerini görüyoruz. Kendi şirketlerine döndüğümüzde ki kendi şirketleri aslında gerçekten en iyi değerlendirebilecekleri bir alandı. Burada da ESG için 65 gibi aslında başarılı bir şekilde yönetilirse yukarı çıkabilecek, fakat yanlış yönetilirse de aşağıya doğru gidip zayıf skor elde edebilecek bir skor verdiklerini gördük. İş etiğinde ise 71, evet başarılı ama yolun daha başında olduğu bir skoru görüyoruz. Burada henüz yolun başında olduklarını söyleyebiliriz. Peki, biz bunları direkt sorduk. Yani hem önemli bu ESG ve iş etiğinin iş sonuçlarını etkilemedeki ne kadar önemli olduğunu sorguladık. Kendi şirketinde ve özel sektördeki şirketlerdeki önemini ve performansında ne kadar başarılı bulduklarını da sorguladık. Fakat burada ardından hem itibar yönetimi hem ESG ve hem iş etiği için endeks skorlarını hesapladık. Hatırlarsanız size daha önce de bir önceki slaytta da bahsetmiştim. Hem ana boyutları ve ana boyutların altındaki detay kriterlerden bir endeks skoru çıkardık. Burada itibar yönetimi performansı için 77.9 gibi bir skor elde ettiler. Biz özellikle şirketlerde başarılı bir şirket diyebilmek için kendi çalışanları nezdinde bu skoru 78 ile 84 bandında görmek isteriz. Burada görüyoruz ki yine epey yolları var. ESG endeksi için çok teşekkürler.
75.2, iş etiğinde de 74.5. Evet, şu an başarılılar ama kendi çalışanları nezdinde bunları 80 ve üstü olarak görmek isteriz bizler, başarılı diyebilmek için. Şu anda da epey yolları olduğunu yine görüyoruz. Peki ESG'yi hesapladık, işte iş etiğini hesapladık, itibar yönetimi endeks skorlarını çıkardık. Fakat bunlar arasında ilişki var mı? Aslında bizim araştırmayı yapmamızdaki en önemli hedeflerimizden bir tanesi buradaki korelasyonu görmekti. Bizim bugün başarılı şirketler dediğimiz alanda 0,750 ve üzerindeki ilişki gücü gerçekten çok güçlü bir ilişki olduğunu gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi hem ESG'nin itibarını etkileme gücü hem de iş etiğinin itibarını etkileme gücü çok yüksek bir ilişki olarak karşımıza çıkıyor. Peki, gerçekten iş profesyonelleri, görüştüğümüz iş profesyonelleri bu konuyla ilgili çok büyük şirketlerden de gündemlerinde olan bir konu. Fakat bize şunu sorduk, ESG'yi ve iş etiği uyum sürecini öncelikle iş alanını almayanların itibar durumları gelecekte ne olacak dedik. Burada her neredeyse <clears throat> 4 yöneticiden 3'ü çok iyi bir haber ki hem itibarını hem de pazarını kaybeder dedi. Ama aynı zamanda yaklaşık burada itibarını kaybetmez, itibarını kaybeder ama pazarını kaybetmez. Ne itibarını ne de pazarını kaybetmez diyen de yaklaşık %20'lik, yani her 5 yöneticiden biri de aslında hiçbir şey olmaz diyor. Burada bu yöneticilerin eğitilmesi, eğitim verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü olumsuzun olumluyu etkileme gücünü hepimiz biliyoruz. Evet, güzel haberimiz 4 yöneticiden 3'ü bunun çok önemli olduğunu ve dikkat edilmesi gerektiğini, hem para hem pazar hem itibar kaybedeceğini söylüyor. Ama aksini düşünen yöneticilerin de bu konuda eğitilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Peki, çok değerli konular var. Şirketlerde bununla ilgili konuşuluyor. Peki sorumlu olarak atfedilen bir departman var mı dedik. ESG için %40 oranında sürdürülebilirlik geldi. Arkasından yine çok çeşitli departmanlara dağıldı. Yani %70, %80 gibi şu departmanın sorumluluğundadır denilen bir departman ortaya maalesef çıkamadı. Yine itibar yönetimi için %50 oranında kurumsal iletişim, etik ve uyum departmanları söylendi. Fakat bunun arkasından yine çok dağınık bir departmanlaşma olduğunu görüyoruz. Yine belirli oranda bir şu departmanın sorumluluğundadır denilen bir oran göremedik. Ve burada da asıl işlerimi, tabii bu araştırmanın çok detayları var, burada çok gösteremedik ama hani asıl işlerime bu aslında bu konu diye sorduğumuzda çoğunun da asıl işi değildi.
Peki, ESG ve iş etiği, bunlar birbirlerini döndüren çarklar, çok önemli. Fakat şirketlerde bunun başarısını engelleyen neler var diye baktığımızda, öncelikle şirket yönetiminin öncelikleri arasında yer almaması, yine yönetimin, çalışanların gündeminde farkındalığının olmaması ve iş ortaklarının, yani paydaşların iş ortakları, bayiler, çalışanların da bu konuya entegre edilmemesi olduğunu gördük. Arkasından finansal hedef baskısı, yeterli bütçe verilmemesi gibi konular geliyor. Fakat biz biliyoruz ki ilk üç madde iyileştirilirse arkasından sorun olarak görülen diğer maddelerin de iyileştirileceği ve sorun olarak daha az oranlarda çıkacağını biliyoruz. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bugün biliyorsunuz Brand Finance gibi kurumlarda marka değeri hesaplanırken yaklaşık %50 oranında, hatta en az %50 oranında itibar skorundan gelen puanlar değerlendiriliyor. Burada da hem iş etiği hem ESG ile itibarın güçlü korelasyonu ilişkisini düşündüğümüzde artık günümüzdeki yöneticilerin de bu konuları çok dikkate almalarının altını da çizmek istiyorum. Çok teşekkürler. Çok az vaktimiz vardı. Belli bir şeyleri paylaştım. Çok sağ olun.